Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mayalanmayan 5 dakikada yoğurup fırına atabileceğiniz içi kıyır kıyır harika bir poğaça tarifim var. Öncelikle malzemelerine geçebiliriz. 150 gram kadar oda sıcaklığında beklemiş tereyağımız var. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz ama tereyağını tavsiye ediyorum. 1 adet tam yumurta, 1 adet de yumurtanın akını ekleyelim. 1 su bardağı kadar yoğurt ekleyelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Bu karışımımızı güzelce bir elimizle karıştıralım. Yumurta, yoğurt, yağ ve tereyağını birbirine bu şekilde yaparak iyice karıştıralım. Bu aşamaya lütfen çok dikkat edin. Eğer ki tereyağınız oda sıcaklığında değilse kolay bir şekilde yapamazsınız. Tüm malzemelerinizi yaklaşık 2-3 saat önceden çıkarmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde elimizle yapalım. Ben sizler için videoyu kısaltmak istemiyorum. Çünkü bazen sizler yaparken problem yaşayabiliyorsunuz. O yüzden hızlandırmadan, kısaltmadan her aşamasını sizlere göstermek istiyorum. Sıkılanlar hızlı bir şekilde geçebilir. Ama ilk defa yapacaklar detaylı bir şekilde izleyebilirler. Tüm püf noktalarıyla çünkü gösteriyorum sizlere. Elimle bu şekilde yapıyorum gördüğünüz gibi. Tüm malzemeleri birbirine karıştırdım. İçerisine şöyle 2 tane çay kaşığı kadar toz şeker ilave ediyorum. Yani bir tatlı kaşığı kadar da şeker olabilir. Ayrıyeten de şöyle tuz ekliyorum. Benim tereyağım birazcık tuzluydu. O yüzden 2,5 çay kaşığı kadar tuz ilave ettim. Tereyağını çok fazla tuzlu değilse bunu 3 çay kaşığına kadar da çıkarabilirsiniz. Ben çay kaşığıyla ölçü verdim. Dilerseniz tatlı kaşığıyla da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Yavaş yavaş un ilavesinde bulunuyorum bu şekilde. Toplamda 4 su bardağı civarında bir un kullandım. Sizlere en son hamuru yoğurduktan sonra hamurun kıvamını göstereceğim. Bir paket de hamur kabartma tozunu bu aşamada ilave ediyorum unumun üzerine. En son sizlere zaten göstereceğim. O yüzden yani 4 su bardağı kesin kullanıyoruz. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyin. Kıvamını güzel bir şekilde ayarlamamız lazım. Yumuşacık bir hamurumuz olacak. Eğer ki hamurumuz çok sert olursa bu sefer poğaçalarımız çok sert, taş gibi olacaklar. Ve o kıyır kıyır özelliğini kaybedecek. O yüzden mümkün olduğunca yumuşacık bir hamur elde etmemiz gerekli. Bu yüzden de unumuzu böyle yavaş yavaş yarım ölçülerle eklemenizi tavsiye ediyorum sevgili takipçilerim. Bir yandan yoğuruyorum, bir yandan da yavaş yavaş ununu ilave ediyorum. Kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen.
Hamurumuz yumuşacık, harika bir hamur olacak. Ben hamurumu bekletmeyeceğim yoğurduktan sonra. Dilerseniz bir 5-10 dakika kadar dinlendirebilirsiniz. Çünkü hamurumuz mayalanmasına gerek yok. Eğer ki derseniz hamurumu birazcık şöyle mayalandırmak istiyorum derseniz birazcık dinlendirebilirsiniz. Ama ben dediğim gibi gerek duymuyorum. O yüzden yani şu an çay suyunu koysanız bile çayınız demini alana kadar poğaçalarınız sıcak sıcak pişecektir fırınınızda. Şöyle hamurumuzu detaylı bir şekilde yoğuruyoruz. Yani iyi yoğurursanız daha iyi olacaktır. Çünkü karışık bir malzeme kullandığımız için hamurumuzun her yerine gelmesi gerekli. Gördüğünüz gibi yoğuruyorum detaylı bir şekilde. Dilerseniz malzemelerinizi artırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Ben bu ölçülerle bir tepsi kadar poğaça elde ettim. Yani ben taze taze yapmak istediğim için, ertesi güne kalmasın dediğim için o yüzden biraz az kullandım. Tabii çok kişiyseniz, ertesi güne de kalmasını istiyorsanız iki ölçüde yapabilirsiniz. Bakın şöyle sizler için kıvamını gösteriyorum sevgili takipçilerim. Yumuşacık, kulak memesi kıvamında bir harika hamur elde ettim. Kesinlikle hamurunuz sert olmasın. Bakın hatta hafiften elime de yapışıyor gibi. Evet, hamurumdan şöyle cevizden bir tık daha büyük şekilde ben elime beze alıyorum. Dilerseniz daha küçük yapabilirsiniz. Ben orta boyda yapmak istedim. Hani şimdi bu şekili verdikten sonra şunu da düşünün. Fırında pişerken içerisinde hamur kabartma tozu olduğu için kabaracak ve büyüyecek. Ben bu şekilde büyük yapmak istedim. Dilerseniz minik minik de yapabilirsiniz, küçük de yapabilirsiniz. Dilerseniz içerisine peynir de kullanabilirsiniz. Ben sade çayın yanına tüketmek istediğim için bu şekilde yapmak istedim. Elimle de böyle bastırıyorum biraz ince olsun diye. Çünkü zaten kabaracak fırında pişerken. Burayı tamamen size bırakıyorum. Dilerseniz benim gibi de deneyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor bu şekilde de. Elimle böyle şekiller veriyorum. Dilerseniz içerisine peynir, patates, yeşillik de kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben çayın yanına sade tercih ettim. Bu arada bu aşamayı yaparken fırınımızı 180 dereceye ayarlayalım. Fırınımız çok sıcak olması lazım. Mutlaka önceden ısıtılması gerek. Yoksa poğaçalarımız taş gibi olur. Fırında kururlar. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sevgili takipçilerim. Her aşamasını sizler için göstermeye çabalıyorum.
Ben cevizden bir tık daha, yani yumurta büyüklüğünde bezeler elde ediyorum bu şekilde. Bir tepsi kadar da bu ölçülerle çıkardım. Elimle de bu şekilde bastırmaya devam ediyorum. Üzerine bir adet yumurta sarısını ayarlamıştım. Ayrıyeten de şöyle bir tatlı kaşığı kadar da zeytinyağı ilave ettim. Zeytinyağlı bir şekilde yumurta sarısını üzerine sürerseniz poğaçalarınız çok güzel kızaracaktır. Buradan küçük bir tüyo vereyim sizlere sevgili takipçilerim. Yumurtanızın içerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı kullanırsanız, onunla karıştırıp üzerine sürerseniz çok güzel bir şekilde kızaracaktır. Mutlaka o aşamayı denemenizi tavsiye ederim. Aradaki farkı göreceksiniz. Üzerine yumurta sarılarımızı sürüyoruz. Ayrıyeten de ben üzerine kavrulmuş susam kullanmayı tercih ediyorum. Dilediğiniz şekilde çörek otu da kullanabilirsiniz, haşhaş kullanabilirsiniz. Kavrulmuş susam da asla şart değil. <clears throat> İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben üzerine biraz böyle bol bol sürüyorum ki her tarafı harika bir şekilde kızarmasını istiyorum çünkü. Görüntü önemli biliyorsunuz. Şimdi üzerine minik minik çörek otlarından da eklemek istiyorum. Bu aşama tamamen size ait, istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ben şöyle ortalarına minik minik eklemek istedim. Evet. Şimdi artık 180 derecelik fırına altı üstü iyice pişene kadar, harika bir şekilde kızarana kadar gönderiyorum. Ben 180 derecede pişirdim. Herkesin fırın ayarı farklıdır. Ama en ideali 180 derecedir. Orta derecede yavaş yavaş ağır ağır pişmelidir mutlaka. Yoksa dışı kızarır, içi çiğ kalır ve bu da sert olmasına sebep olur. Şöyle son halini sizlere göstermek istedim sevgili takipçilerim. Gördüğünüz gibi altı üstü harika bir şekilde kızardı. İçi de kıyır kıyır oldu. Tabii bir 5 dakika kadar oda sıcaklığına gelmesini bekleyin. Ondan sonra servis edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tarifimiz bu kadar. Deneyenlerden yorum bekliyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olup ve beğenirseniz çok sevinirim sevgili takipçilerim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.